Lezzetli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Karadeniz yöresine ait şifa deposu denli helle çorbası yapacağız. Öncelikle bir çay bardağı bulgurumuzu yıkadık ve kaynamak üzere olan iki litre suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Daha sonra iki çorba kaşığı unumuzun içerisine bir çay bardağı suyumuzu ilave ettik ve bunu iyicene çırptık. Ee, daha sonra iki litre suyumuzun içerisine bu karışımımızı ilave ediyoruz ve kaynayana kadar karışımımızı karıştırıyoruz. Çorbamızı karıştırırken bir yandan tavamızı ocağımıza alıyoruz, altını açıyoruz ve iki çorba kaşığı tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Tereyağlarımızdan sonra da iki çorba kaşığı unumuzu tavamıza alıyoruz. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. E tabii bir yandan da çorbamız topaklanmaması için çorbamızı sürekli çırpmamız gerekiyor. Unutmayalım onu da. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Evet hanımlar, unumuzun kokusu çıktı. Şimdi çorbamızın suyundan alıyoruz. Biraz unumuzun içerisine ilave ediyoruz. Daha sonra çorbamıza ilave edeceğiz bu karışımı. Çorbamızı karıştırmamız gerekiyor. Kaynayana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Çorbamızı bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz ve içerisine bir çorba kaşığına yakın tuzumuzu ilave ediyoruz. Kaynayana kadar karıştıralım.
Evet hanımlar, çorbamız kaynadı. Çok güzel kokular yükseliyor. Çorbamız kaynadıktan sonra bir on beş dakika daha pişirmeye bıraktık ki kısık ateşte. İçerisindeki bulgurlar da iyicene pişsin, ağzımıza gelmesin diye. Ee, şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Bu zamanlarda gerçekten e, bol şifalı bir çorba denemenizi en kısa sürede tavsiye ediyorum. Çorbamız servise hazır. Şimdi üzerine kaşarını ekliyoruz. Kaşarla gerçekten çok güzel oluyor. Evet hanımlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.